Şimdi de kameralarımızı Türkiye'nin turizm cennetlerinden biri Antalya'ya çeviriyoruz. Her köşesi ayrı bir güzellikte olan Antalya görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Antalya'nın Kemer ilçesinde saat ve kuyum sektöründe hizmet veren bir işletmeyi ziyaret ediyor ve muhabirimiz Çiğdem Koçer'in yaptığı röportajı getiriyoruz ekranlarınıza. İşletme sahibi Cem Kobal'a saat, altın ve mücevhere dair merak edilenleri sorarak başlıyor röportajımıza.
Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış ve uzmanlaşma yoluna giden isimleri sizlerle tanıştırmaya ve buluşturmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Antalya Kemer'den sizlere seslenmekteyiz. Çok değerli bir ismi ziyarette bulunduk. Cem Kobal Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Sohbet konumuz belli. Saatler olacak, mücevheratlar olmuş olacak sevgili izleyenler. Herkes ekran başına, değerli ismi tanımakta başlayalım. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Antalya Kemer'de yaklaşık 30 yıldır kuyum sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Son 16-17 yıldır da saat ve kuyum sektöründe faaliyetimizi devam ettirmekteyiz.
30 yıldır kuyum sektöründe bulunan Cem Kobal, dünyaca ünlü markaların işletmede bulunduğunu dile getiriyor ve hem kadınlar hem de erkekler için vazgeçilmez aksesuarlardan olan saat modellerini şöyle anlatıyor.
Biz ilk sektöre başladığımız zaman mücevher alanında biraz yoğunlaştık. Her türlü değerli taşı, işte elmastır, zümrüttür, safirdir. Hani onları daha çok kullanmaya başladık.
Kullanıyorsunuz aslında.
Değerlendirme yoluna gittik. Son 15 yıldır da özellikle sektörün erkek takı bölümündeki eksikliğini kapatmak için saat üzerine biraz yoğunlaştık. Şu an tahmin ediyorum yaptığımız işin %50'si mücevher ve %50'si saat olarak ilerliyor bizim iş alanımız. Saat sektörü biraz karmaşık bir sektör gibi görünse de dışarıdan dünya markalarıyla burada çalışmamız bizim elimizi çok da güçlendirmeye başladı son birkaç yıldır.
Şimdi burada çeşit olarak baktığımızda çok çeşidimiz var ama kadın erkeğe mi hizmet ediyoruz?
Saat sektöründe genellikle satılan ürünlerin %80'i 90'ı erkeğe hitap ediyor. Zaten biz de sektörde hani mücevher sektöründe genellikle bayanlar mücevher alışverişi üzerine yoğunlaşıyor. Erkek biraz daha orada açık kalıyordu erkek alışverişinde.
Bir saatte olmazsa olmazlar nelerdir?
Bir saatte olmazsa olmaz nelerdir? Tarih, gün, tabii içine ay, hafta, yıl da girebiliyor. O zaman tabii fiyatlar değişik bir yerlere gidebiliyor. Ama tabii saatte olmazsa olmaz tarih.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Saatlerimizin modeline göre fiyatlandırmalar farklılık gösterebiliyor.
Tabii kesinlikle. Markasına göre de değişiklik gösterebiliyor fiyatlar.
Kaç markayla çalışıyorsunuz?
Yaklaşık 15 marka var elimizde şu an. İnşallah birkaç marka da eklemeye çalışıyoruz, ekleyeceğiz.
Şimdi Cem Bey, sizler 30 yıldır bu işi yapıyorsunuz. Bizler bir 30 yıl öncesine gidersek eğer 2022 yılındayız. Şimdi kuyum ve aksesuar olarak saati konuştuğumuzda bu dönemle kıyaslarsak ne gibi farklılıklar var? Bir çeşit yeniliği var mı? Yoksa bu işte biraz duraksama döneminde miyiz?
Çok büyük bir değişiklik var. Biz ilk bu işlere başladığımız zaman, mücevher sektörüne girdiğimiz zaman daha çok satılan ürünler sarı altındı. Bak şu an veya son 10 yıldır sarı altının hakimiyeti çok azaldı. Satılan ürünlerin büyük bir bölümü artık beyaz altına döndü. Modellerde de tabii çok büyük değişiklikler var. Her gün yeni bir şeyler çıkıyor. Yeni ürünler takip etmek zorundasınız. Yeni çıkan ürünleri takip etmek zorundasınız. Her ay değişiyor. Yani 30 yıl önce kullanılan daha çok sarı altındı. Son 10 yıldır beyaz altında bir talep artışı var. Ürünler zaten her gün bir değişiyor. Talepler artıyor, talepler değişiyor, sunumlar farklılaşıyor. Her gün yeni bir ürün çıkıyor. Bunu biz takip etmek zorundayız. Yoksa Maalesef şeyi kaçırıyoruz. Moda trendleri kaçırıyoruz. Biraz geride kalıyoruz. Bizim en büyük zorluğumuz da o zaten. Yeni çıkan ürünleri takip etmek ve tedarik etmek zorundayız.
Şimdi de kadınların vazgeçilmez takıları arasında yer alan mücevher ve altınla ilgili sorularımızı sorarak devam ediyoruz sohbetimize. Hem mücevherde hem de altın takılarda en çok talep edilen modelleri ve dikkat edilmesi gereken unsurları Cem Kobal'dan öğreniyoruz.
Biz özellikle burada su yolu denen işte tenis bracelet ve tek taş, daha çok müşteri grubumuz da yabancı olduğu için genelde tercih edilen ürünler o tip ürünler. Altın ürünler de çok tercih ediliyor. İşte küpedir, zincirdir. Ama ağırlıklı tek taş satıyoruz burada.
Tabii ki de aslında isteğe göre de değişkenlik gösterebilir. Tek taş, çift taş, beş taş ya da daha farklı taşlar, değil mi?
Tabii biraz biraz da bizim yönlendirmemiz burada etkili oluyor. Zümrüt çok talep ediliyor.
Özel gün ve gecelerde en çok tercih edilen giden modeller hangisi oluyor?
Genellikle su yolu tarzı bileklikler ve kolyeler tercih ediliyor.
Şimdi burada zümrüt taşlarımız var. Bunlar tamamıyla doğal taşlar olarak değil mi?
Evet, tabii ki bizim kendi firmamız bünyesinde olan taşların hepsi doğal taşlar. Sertifikalı olanlar da var, sertifikasız olanlar da var. Fakat hepsine biz firma garantisi veriyoruz.
Burada peki bir özel yapım var mı? Yöresel ürünler var mı?
Daha çok modern ürünler tercih ediliyor. Müşteri kitlemiz daha çok işte turist olduğu için, Avrupalı ve Rus olduğu için pek yöresel ürünler tercih edilmiyor.
Ama istenmiş olsa getirtilebilir tabii ki, değil mi?
Tabii tabii. Tabii kesinlikle.
Şimdi burada olmazsa olmazlar vardır ve en çok beğendiğiniz, en çok giden tabii ki de modeller var ama sizin tercih ettiğiniz, her zaman yönlendirmesini yaptığınız birkaç model ve çeşit vardır. Söyleyebilir misiniz?
Valla biz tek taşçıyız. Büyük tek taşları yani tercih ediyoruz. Müşterilerimizle de yönlendiriyoruz.
Yani ne kadar büyük olursa tabii fiyat biraz daha artıyor ama o tip ürünler biraz böyle yatırım gibi düşünüyor insanlar. Biz de öyle düşünüyoruz. Daha çok tek taşlara yönlendirmeye çalışıyoruz.
Hazır yatırım demişken altına yatırım yapmanın zamanı mıdır?
Vallahi altın her zaman en iyi yatırım olduğunu düşünüyoruz.
Biraz da altın modellerimizi konuşalım. Modellerde neler var?
Her şeyi bulabilirsiniz. Bizim özellikle
Taşlı modeller mi gidiyor yoksa daha çok taşsız?
yok altında daha çok taşsız modelleri biz tercih ediyoruz ama şu bir gerçek ki gerçekten İstanbul'da bizim üreticiler dünyanın en iyi üreticileri, altın üreticileri ve çok güzel ürünler yapıyorlar, çok modern ürünler yapıyorlar. Ama tercih edilen ürünler genelde taşsız ürünler bizim sektörde, bizim müşteri kitlesinde.
Siz farklı markalarla çalışıyorsunuz ama bir çalışma prensibiniz vardır. Olmazsa olmazlar muhakkak var. Dikkat ettiğiniz hususlar nelerdir bu konuda?
Valla taşların özellikle mücevher kısmında taşların temizliğine çok dikkat ediyoruz. Yani ürünlerin cilasıdır, işçilik bizim için olmazsa olmaz. Biz 30 yıldır ayakta tutan da o zaten verdiğimiz servis, sattığımız ürünlerin kalitesi. İşin arka planı çok önemli bizim için.
Şimdi kadınlarımız çok güzel, o ayrı bir konudur ama onları güzelleştirmek için boyunlarına muhakkak bir kolye gerekli ya da bir bileklik gereklidir. Şimdi diyelim ki oldu, biz bunu kullandık ama oldu ki herhangi bir kimyasal bir maddeye değdi ya da biz bunu uzun ömürlü kullanmayı başaramadık. Bu durumda sıkıntı yaşadık. Sonra sizlerle iletişim kurduk. Böyle böyle bir durum var Cem Bey, bizlere yardımcı olur musunuz dediler. Bu konuda yardımcı oluyor musunuz?
Biz kendimizin, bizden çıkan ürünlerin hepsini geri alma garantisi ve tadilat garantisini veriyoruz. 3 yıl içinde olan deformasyonları garanti dahilinde onarımını yapıyoruz. Bakımını da yapıyoruz. Fakat tabii bazen müşterinin kullanımından dolayı çıkan deformasyonları müşteriden ücretini talep etme yoluna gidebiliyoruz.
Burada diyelim ki hediyelik almış olsak ya da sevdiğimize, annemize ya da babamıza diyelim ki saat almış olacağız. Burada fiyat konusunda yardımcı oluyor musunuz? Her bütçeye uygunluk olmuş oluyor mu?
Bizim yelpazemiz çok geniş. Yani işte 1000-2000 liralık saat de var. Altın ürün de bulundurmaya çalışıyoruz ve yukarıya doğru gidiyor. Her bütçeye uygun ürünlerimiz mevcut.
Peki altının ve mücevheratın bir mevsimi var mı? Bu dönemde bir hareketlilik yaşıyor musunuz?
Biz yaz dönemlerinde özellikle Mayıs ile Ekim arasında bir hareketlilik yaşıyoruz. Bizim için turizm sezonu o dönemde hareketli. Ama diğer aylarda da bir şeyimiz var.
Hareketlilik oluyor.
Müşterimiz geliyor.
Profesyonel geniş kadrosuyla kaliteli hizmet sunduklarını ifade eden Cem Kobal, mesleğin zorluklarını anlatırken başarı sırlarını da ekibimizle paylaşıyor.
Güveni nasıl yakalayabildik? O da bizim sırrımız diyelim. Şöyle dediğimiz gibi yani insanların, müşterilerimizin ürünlerden doğan sıkıntılarını çözmeye çalışıyoruz. Garanti dahilinde çözmeye çalışıyoruz. Diğer bir güven de tabii bizim müşteri topluluğumuzun %95'i yabancı müşteri, turist. Fakat bizde çalışan arkadaşların %80'i de yaklaşık 15 yıl, 20 yıldır bizde çalışıyorlar. Bu da müşterilere büyük bir güven veriyor. Ürünlerimiz kaliteli. Arkasında duruyoruz. Bakımını, onarımını yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ve çalışan arkadaşlar da yaklaşık 15 yıldır, 20 yıldır bizde çalışıyor. Bu da insanlar üstünde büyük bir güven oluşturuyor.
Haklısınız. Ürünler kaliteli, bu işi yapan profesyonel bir ekibiniz var. Şimdi ben ekibinizi merak ediyorum. Kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz?
Biz yaklaşık 15 kişiyiz mağazada. İşte muhasebe departmanında çalışanlar var, serviste çalışanlar var. İşte mutfakta bize destek veren arkadaşlar var. 15 kişiyi buluyoruz.
Kalabalık, güçlü, güzel bir ekip aslında. Peki bu güçlü ekip aynı anda kaç kişiye hizmet verebiliyor? Çünkü biraz da işletmenizden bahsetmenizi isteyeceğim.
Şöyle diyebiliriz. Tabii bizim müşteri topluluğumuz daha önce de söyledik. Yabancı olduğu için işte Fransızca konuşan arkadaşlar var, Almanca konuşan var, işte Norveççe konuşan, Rusça konuşanlar var. Aynı anda 6 değişik 7 gruba hizmet verebiliyoruz.
Başarınızın sırrını öğrenebilir miyiz?
Şöyle biz müşterilerimize doğru fiyat ve doğru ürün sunmaya çalışıyoruz. Müşterilerin taleplerini alıp en doğru fiyatı vermeye çalışıyoruz. Müşteriler tabii bizim ürünlerin fiyatları veya kalitesini çok bilmemeleri bizim için bir artı oluşturmuyor. Biz onları doğru ürüne yönlendirmeye çalışıyoruz. Yani başarımızın sırrı bu olduğunu düşünüyorum ben. Bizim günümüz çok hareketli. Sabah 10 gibi açılış saatimiz. Normal sezonda gece 11.30-12'leri buluyor. Tabii arada bir 2 saat siestamız mevcut. Çalışan arkadaşlar dinlenebiliyor 2 saat. Valla koşturmacayla geçiyor.
Yani deniz saati farklı bir grup geliyor. Deniz çıkışı farklı bir grup geliyor. Pazar oluyor. İnsanlar pazara gidiyor. Onların dönüşü hani uğrayıp alışveriş yapabiliyorlar. Günümüz günümüzü tutmuyor. Bir standardımız yok. Bazı günler çok hareketli olabiliyor. Pazar günü çok sakin. İnsanlar, Avrupalılar, Ruslar alışverişe çıkmak istemiyor. Değişiyor yani. Bir standart yok maalesef.
Şimdi burada kadın erkek tüm müşterinizi ağırlayabiliyorsunuz. Özellikle şunu da merak ediyorum Cem Bey. İçeriye giren müşteri, kadın olsun erkek olsun, sizlerden ne istiyor, ne bekliyorlar?
Genelde bizim mağazaya giren müşterilerin %50'si sadece bakmak için giriyor. Alışveriş için girmiyor. Biz orada artık müşteriyi yönlendirmeye çalışıyoruz. Bir şeyler satarsak ne mutlu bize. Ama büyük bir kısmı sadece bakmak için giriyor. Alışveriş için girmiyor. Yani insanlar, tatile gelen insanlara işte mücevher satmak, saat satmak çok da kolay değil. Gerçekten işimiz zor. İnsanlar şunu soruyor, ben işte Türkiye'ye geldim, niye mücevher alayım? Türkiye'ye geldim, niye saat alayım? Onu anlatmamız lazım. En büyük problemimiz o zaten.
Evet ama şöyle bir durum var. Sizler satış odaklı olmadığınız için gelen müşteri sadece beğenir, bakar gider, bir hafta sonra tekrar gelir alışverişini yapar. Bu da aslında sunmuş olduğunuz güvenden ve güler yüzden kaynaklanan bir durumdur. Tekrar diyelim ki geçen sene gelip bakan, sonra bu sene tekrar gelen müşterileriniz muhakkak vardır, değil mi?
Tabii ki bizim yani başarımızın diğer bir sebebi de devamlı gelen müşterilerimiz. Her yıl gelip alışveriş yapan var. İşte 5 yıl önce alışveriş yaptım, çok memnun kaldım diyen de var. 15 yıl önce aldım diyen de var. Bizim başarımızın bir sırrı da o. Müşteriler memnun kalıyor ve 10 yıllık ürünlere servis bile verdiğimiz oluyor bazen.
Cem Bey, sohbetimizi sonlandırmadan önce izleyicilerimize, bu işe gönül vermişlere neler söylemek istersiniz?
Kaliteli ve güvenli bir hizmet almak istiyorsanız bütün arkadaşları Viking'e bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. İş hayatınıza çok başarılar dileriz.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyenler, bizler bugün sizlere Antalya Kemer'den seslendik. Çok değerli işletme sahibi olan Cem Kobal Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştirdik. Sohbet konumuz belliydi. Pür dikkat izlediğinizi, dinlediğinizi biliyoruz efendim. Mücevherlerden bahsettik, altınlarımızdan ve saatlerimizden bahsetmiş olduk. Eğer ki ihtiyacınız varsa, hediyeleşmek isterseniz, hediye almak isterseniz sizleri buraya bekliyor olacaklardır. Bizler şimdilik buradan müsaademizi isteyelim. Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki güçlü ismimiz kim olacaktır? Şimdilik hoşça kalın, bizden ayrılmayın.